Evet. Şimdi kardeşlerimiz bizim sosyal medya hesaplarından, oradaki yorumlardan bir çıktı aldılar. Onu verdiler. Burada yorumlar var. Maskeli maskesiz yüzler var burada. Şimdi adam diyor ki, dik durmadınız diyor. Allah selamet versin. Öteki diyor ki, artık size güvenim kalmadı maalesef. Tenezzül edip bir açıklama bile yapmadınız. Başka biri, her zaman ağzını açan, konuşan İhsan Şenocak Hocaefendi neden açıklama yapmadı? Neden susuyor? Lâlegül ile aranızda neden mesafe soktunuz? Bir tarafta olan bertaraf olur. İşte Lâlegül niye çıkmıyorum hocam? Kimseden korkuyorum, korkuyorsun. Kimden korkuyorsun? Lütfen açıkla, biz de bilelim. İşte kimden korkuyorsun? Böyle şeyler yazmışlar. Bunlar Müslüman. Müslüman olduğuna inanıyorum bunlar. Dolayısıyla Muhammedur Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ'u alel kuffari ruhamâ'u beynehum. Allah düşmanına karşı şedid, Müslümana karşı merhameti, kuşanmayı Rabbim emrediyor. Dolayısıyla bunları birileri kurmuş, böyle konuşuyorlar. Allah Teala onların da bu fakirin de taksiratını affetsin. Ama şunu söyleyeyim. Elhamdülillah kimseden korkum yok. Ben 2007'de bu Mahmut kardeşim bunlarla ders halkasında oturduğumda onlara iki şey söylemişim. Bir, iffetinize, hayanıza, edebinize sahip olun. Bir de milletin parasına karşı emin olun. Bütün Allah düşmanları size hücum etse korkma. Yıkılırsan Allah Teala seni bir gün ayağa kaldırır. Öyle dedim değil mi? İlk günde de dedim, şimdi de dersine girdiğim bütün kardeşlerime bunu söyledim. İki meselede sağlam olalım. Bir, iffet davamızda, bir, bu milletin malı davası. Elhamdülillah. Beni açığa aldıkları zaman müfettişler konferanslara gidiyor, şöyle para kazanıyor, böyle para kazanıyor. Bak buradan söylüyorum. Binlerce konferansa gittim. Beni davet edenler de buradan izliyorlar. Bir konferanstan para aldıysam haram olsun. Almadım şimdiye kadar. Biri desin ki yalan söylüyor. Falan yerde verdik diye. Elhamdülillah. Bu dini mübini İslam'ın ticaretini yapmadım. Memurken memurluktan para alıyordum. Eğitim merkezi müdürüydüm. Sonra ayrılınca o an kitaplarımı basmaya başlamıştım. Vakfa veriyordum onları. Sonra elhamdülillah Cenab-ı Hak ayrılınca nafakamı yazdığım kitaplarımdan kazanıyorum. Nafakam yazdığım kitaplardan. Ama elhamdülillah bir yüzlerce, binlerce konferansa gittim. Buradan söylüyorum. Beni davet edenler var. Biri söylesin ki biz ona para verdik diye. Elhamdülillah. Bir kuruş almadım. Kimden korkayım ben? Müslümana bana bunları söylese de beddua cümlesi kurmam. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Peygamber aleyhisselam müşriye böyle der de ben Müslümana ne derim? Ne diyeyim ben ona? Dua etmekten başka ne yapabilirim? Ama söz konusu Allah düşmanları olunca bak o zaman biri beni çağırmıştı televizyona. Söyleyeyim.
Büyük bir televizyon. Onun baş programcısı çağırdı, dedi ki Fatih Altaylı gelsin dedi. Dedim ki 28 Şubat'ta Müslümanların kızına fahişe diyen bir adam bana muhatap olamaz. O programa geldiğimde özür dileyeceksen geliyorum, yoksa orası karışır. Çıktı dedi ki mealistlerden adamları çıkardı. Orada onlar bana hakaret ettiler. O zaman Marmara İlahiyat'ın dekanını çıkardı. Ali Köse diye adamı çıkardı. Marmara İlahiyat'taki kız öğrencilere bunu söylemişti. 28 Şubat zamanı. O da orada. Beraber bana hakaret ediyorlar. Diyor ki İhsan Şenocak benim Müslümanlığımı beğenmedi. Sonra da cesareti yetmedi karşıma çıkmaya. Bu sünneti inkar edenler de almışlar. Onu paylaştılar. Hemen yazdım onun o ifadesini. Ne dedi 28 Şubat'ta? Onu koydum altına da dedim ki 28 Şubat'ta cuntanın bacakları arasına saklanarak bu milletin kızına, evladına söven adam yalnız başına İslam düşmanlarına meydan okuyan bir Müslümanın cesaretini sorgulayamaz. Sorgulaması maskaralıktır. Kimsin sen? İslam düşmanına bunu söyleriz. Ama söz konusu Müslüman olunca o zaman elhamdülillah fitneye odun taşımayız. Ateşe odun taşımayız. Neyi nasıl yapmamız gerektiğini Hazreti Muhammed'e sorarız. Böyle fenomenlere değil. Suratını saklayanlara değil. Birilerinin kurmasıyla Müslümana hakaret edene değil. Kime sorarız? Bela musibet yağarken de Hazreti Muhammed'e sorarız sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki fitneler çıkacak. O zaman el kaidu fiha hayrun minel kaimi. O zaman oturan ayaktakinden daha hayırlı. El kaimu fiha hayrun minel maşi. Ayakta duran yürüyenden daha hayırlıdır. Yürüyen koşandan daha hayırlıdır. El kaidu fiha hayrun minel kaimi. Yani fitneden ne kadar geriye durursan, ne kadar ağzına sahip çıkarsan o kadar Allah'ın rızasına nail olursun buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yaptığımız budur. Elhamdülillah. Biz o zaman açığa alındığımda yazmıştım Twitter'a, hala orada duruyor. Tarih 10.27.2017. Allah'ın ayetlerini okumaktan daha onurlu bir vazife ve bu yolda bedel ödemekten daha büyük bir şeref tanımıyor. Elhamdülillah. O gün nerede duruyorsam bugün de oradayım. Allah düşmanlarından hiç korkmadım. Hakkı söylerken sağımda solumda kim var diye elhamdülillah bakmadım. Ama Müslümana onun üzerine yürümedim. Resulullah Aleyhisselam okuduğum bu kadar hadisi söylemişken ben bana bunlarla, bu ifadelerle hakaret eden Müslümanlara aynı dili kullanırsam yarın Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yüzüne nasıl bakarım? Nasıl çıkarız oraya? O buyursun ki وَلَا تَحَاسَدُوا وَلَا تَبَاغَضُوا وَلَا تَدَابَرُوا. Haset etmeyin birbirinize, buğz etmeyin, sırtınızı dönmeyin.
Birbirinize sövmeyin. Sivabul muslimi fusukun ve kitaluhu küfrun desin Resulullah Aleyhisselam. Bütün bunların üzerine Müslüman Müslümana söver mi? Kimden korkacağım ya? Elhamdülillah. Evet, ben ilgili televizyonda niçin konuştum? Allah rızası için konuştum. Neden bıraktım? Allah rızası için bıraktım. Tamam kardeşim. Açıklamam bu. Soranlara neden konuştum? Allah rızası için. Niçin bıraktım? Allah rızası için. Madem ki bir fitne ateşi yandığında söndürmeye gücüm yetmiyor, o zaman kendimi Resulullah Aleyhisselam'ın sözüne ittiba edip geri çekiyorum. Benim hüccetim Allah Resulü'nün sözleridir sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimin ayetleridir. Cenab-ı Hak her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak onun rızasına göre yaşamayı, o rızayı kazanmayı hepimize nasip eylesin. Ayeti bitiriyorum. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ. İşte bizim rusullerimiz, elçilerimiz size apaçık mucizelerle geldiler. ثُمَّ اِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ بَعْدَ ذَٰلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ. Sonra onlardan çoğu bundan sonra hakikat açıklandıktan sonra ne yaptılar? Yeryüzünde israfta bulundular. Yani adam öldürdüler. Allah'a Azze ve Celle'ye, Peygamber Aleyhisselam'a o buyruklara kulak vermediler. Cenab-ı Hak Allah ve Resul buyruğuna kulak verip ittiba edenlerden bizi eylesin inşallah. Tamam. Cenab-ı Hak fitne ateşine benzin dökenlerden değil, su dökenlerden bizleri eylesin. Allah Teala taksiratımızı affeylesin. Yani kimisi yazıyorlar burada işte, biri emretti de mi televizyonda konuşmayı bıraktı? Kim bana emredecek? Ben tabii Allah Teala'nın aciz bir kuluyum. Ama elhamdülillah Allah ve Resul buyruğu söz konusu olunca hiçbir sözü dinlemedim, dinlemem. Bu iftiraların sahibi Allah'ın huzurunda ne yapacak? Nasıl hesap verecek? Ne diyecekler?